Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Bugün harika bir çıtır börek yapacağım. Böreklerinizi bu yöntemle yapın. Gerçekten harika oluyor. Hemen dilerseniz başlayalım. Bir çay bardağı, yüz milimlik bardakla bir çay bardağı suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bu ince belli ajda dedikleri bardaklardan bardaklarımın ölçüsü. Bir çay bardağı yoğurdumuz, bir tane yumurtamız, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir yemek kaşığı sirkemiz, bir pakette kabartma tozumuz. Hemen malzemelerimizi birbirine karıştıralım. Yoğurma işlemimize başlayalım. Bu yöntemle gerçekten harika bir börek oluyor. Çok da pratik, çıtır çıtır, muhteşem bir börek oluyor. Burada dört su bardağı unum var. Hemen dört su bardağı unumuzu çeviriyoruz. Hamurumuzu üç dört dakika güzelce yoğuracağım. Püf noktası hamurumuzun güzel yoğrulması. Hemen hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyorum. Buradaki püf noktası hamurumuzun güzel yoğrulması. Hemen bezelerimizi ayıracağım.
Şöyle ortadan önce bir kesik atalım. Tekrar ortadan atalım. Bir şöyle on altı tane bezeye ayıracağız. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezelerimiz. Bezelerimizi yaptım. Hemen üzerini kapatıyorum. on on beş dakika dinlensin. O arada iç harcımızı, malzemelerimizi tepsimize hazırlayalım. Hamuru açma aşamasına geçelim. Değerli takipçilerim, burada iç harcımı hazırladım. Büyük boy bir adet soğanımı kıydım. iki yüz üç yüz gram kıymamı koydum. Hemen burada baharatlarım, karabiberim, pul biberim, kimyonum, tuzum. Karabiberim yarım çay kaşığı, tuzum yarım çay kaşığı, kimyonum bir çay kaşığı, pul biberim de bir çay kaşığı. Baharat tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Hemen altını kapattıktan sonra baharatını atın ki yanmasın. Güzelce kavurdum. Ayrı bir tabağa çeviriyorum ki bir an önce soğusun. Hemen böreğimizi açma işlemimize geçelim. Hamurumuz on dakika dinlendi. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle tahtamıza unumuzu serpelim. Hamurumuz yumuşak bir hamur. Bakın. Diğerlerinin üzerini kapatalım. Bezelerimizi ikişer ikişer açacağız. Şöyle e, servis tabağı büyüklüğünde şöyle açalım. Sürekli bu yöntemle açalım. Unumuzu serpelim. Oklavamızı bastırarak merdane ile de açabilirsiniz. Hemen şöyle buradan mısır nişastamız var burada. Şöyle ara katına Bir tatlı kaşığı nişastamızı dökelim. Bu bezemizi tekrardan unla açma işlemini devam edelim. Sadece ara katına e, mısır veya buğday nişastası kullanıyoruz. Evinizde hangisi varsa, benim tercihim mısır nişastası kullanıyorum ben. Şöyle hemen bu şekilde şöyle unumuzu serpelim. Sadece ara katına kullanıyoruz nişastayı. İki bezeyi sürekli bu yöntemle açın. Bakın. Üzerine bastırmayın kesinlikle. Şöyle oklavanıza dolayın. Hafifçe un serpin. Bakın saat yönünde şöyle bu tarafa açın. Bu taraftan sarın. Böreklerinizi bu yöntemle yapın. İncecik çıtır çıtır harika börekleriniz olacak. Ne kadar çabuk açıldığını görüyorsunuz. İnceltebildiğiniz kadar bezenizi inceltin. Bu aşamada ortasına kesinlikle un serpmeyin. Zaten kenarları yapışacaktır. Ortası kesinlikle yapışmayacaktır. Kesinlikle inceldikten sonra ortasına bastırmayın. Bakın şöyle oklavanın kenarlarına bastırın. Yeterince inceldi. Hemen şu şekilde oklavaya dolayalım. Çok gevşek dolayalım oklavamıza. Şöyle bu şekilde açalım.
Hemen burada bir çay bardağı sıvı yağımız var. Ara katını sıvı yağımızla bu aşamada yağlayalım. Hemen kıymamızdan şöyle ara ara çok seyrek yapmayalım aralarını. Bu şekilde. İnanın bu böreği yapın. Günlerinizde, çay saatlerinizde yiyenler hayran kalacak. O kadar sizlere iddia ediyorum. Şöyle kenarlarına. Hemen buradaki bir püf noktası şöyle. Altını böreğimizin üzeri yapacağız. Şöyle kenarlarını kapatalım bakın. Uçlarını kapatalım bakın. Bu şekilde. Şöyle. Üst tarafı altına gelecek. Şu şekilde. Görüntüsü, lezzeti gerçekten muhteşem oluyor. Bu şekilde devam edelim.
Böreğimizin son bezesini de yaptım. Hemen tepsimize dizelim. Şöyle şu şekilde. Gerçekten harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Şöyle alt kısmını üst kısmına getiriyoruz. Hemen burada bir adet yumurta sarım var. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım kaldı. Kolay sürülmesi için hemen yumurta sarımla beraber çırpıyorum. Böreğimizin üzerine fırınımızı yüz doksan derece fırınımıza sıcaklığa ayarlıyoruz. Çok ağır pişiriyorsa iki yüz derecede pişirin. Hızlı pişiriyorsa yüz doksan derecede pişirin. Hemen yüz doksan derece fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Gerçekten görüntüsüyle lezzeti de harika olacak kesinlikle. Görüntüsü zaten muhteşem. Önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırınımıza gönderiyoruz. Böreğimiz fırından çıktı. Gerçekten harika bir börek. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın. Çıtır çıtır. Sanki baklava hamurundan yapılmış gibi ve sizi yormadan kesinlikle harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.